Yumurta candır. Benim için en azından öyle ama zaten dünya için de öyle. Hayatın başladığı bir şekil o. Bir yemekten vazgeçmeyecek olsam, bir malzemeden vazgeçmeyecek olsam o benim için yumurta olurdu. Yumurta çok rahat bulunabilen, çok mevsim olmayan, evet sıcağa veya soğuğa göre tavukların yumurtlama sıklıkları değişebiliyor elbette. Ama ne yaparsan yap yumurta hep bulabildiğimiz bir şey. Market raflarında gani dolu ama işte mesela orada yumurta, market rafındaki yumurtanın ne kadar gerçekten sağlığımız için doğru bir şey olduğunu bilmiyoruz.
Evet, yumurta mucize gibi bir besin bence de. İçinde birçok vitamin, mineral var. Bizim hayata uyumumuzu sağlayacak harika biyotin dediğimiz bir madde var mesela.
Ben şanslıyım. Çünkü kendi tavuklarım var, hastalıksız tavuklarım var. Antibiyotik vermiyorum, hormon vermiyorum. Buğdayla besliyorum, ev tipi artıkla besliyorum. Normal dolanıp solucan, molucan, börtü böcek her bir şeyleri yiyorlar ve ben iyi yumurta yiyebilen bir şanslı insanım. Yumurta hayatımızın her öğününde, her gününde olabilecek olağanüstü bir malzeme. Bir tatlı yapacağım yarın için. Ondan sonra Maksude geliyor. Zeytinlerin altında güzel bir keyif yaparız. Evet, galiba tamamız. Gideyim bakalım. Bunlar da yağlarını saldılar. Şöylece elle yenir diye kese kağıdına koyuyorum.
Yumurta benim için vazgeçemeyeceğim, hani neden vazgeçemezsin diye sorulsa bir tek tane gıda söyleyecek olsam o benim için yumurtadır. Yumurtanın her şekline hastayım. Düz haşlanmış, kayısı olanına, sert olanına, katı olanına veyahut poşe yapılanına veyahut çılbır gibi yemeğe dönüştürülene veyahut bir tatlı haline girene, çeşitli formlara girip işte ne bileyim bir frittata olmasına veyahut bir kiş gibi bir şeyin harcını yapmasına, tatlıların ana malzemesi olmasına. Yani yumurtasız bir hayat düşünmek benim için çok çok zor. Aynı zamanda ne kadar mühim bir besin kaynağı olduğunu da hep aklımızda tutalım lütfen. Bilindiği üzere bütün proteinlerin, bütün amino asitlerin hepsinin olduğu tek gıda. Çünkü aslında hayatın başladığı yer. Ne olduğu belli olmayan yumurtalar varsa onları yemeyebiliriz ve yemeyelim. Ama iyi yumurtanın peşinden gidelim. Tıpkı daima iyi ve gerçek gıdanın peşinden gitmemiz gerektiği gibi.